Şebnem Ferah ve Özlem Tekin'li Volvox neden dağılmıştı? Türkiye'nin kadınlardan oluşan rock grubu Volvox bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kurulmasının ardından ilk konserlerini üç Aralık bin dokuz yüz seksen sekizde Teoman'lı Mirage grubu ile Bursa'da vermiş, kurulduğu kadrosunu bin dokuz yüz doksan bir yılına kadar korumuş, ilk İstanbul konserini Pentagram'la birlikte İnci Sineması'nda vermişti. Hem kendi şarkılarını hem de yabancı heavy metal şarkılarının coverlarını yapan Volvox'un kadrosundaki ilk değişim bin dokuz yüz doksan iki yılında gerçekleşmiş ve Özlem Tekin gruba klavye çalmak ve back vokal yapmak için katılmıştı. Daha sonra da bas gitarist Ebru Bank'ın yerine Buket Doran'ın gelmesiyle kadrosunda bir değişiklik daha yaşayan Volvox, Rock and Fly, Gates of Hell, Die Hard ve Queen of the Kings gibi şarkılarının olduğu İngilizce ilk albümlerinin demosunu stüdyoda kaydetmiş, ancak şirketlerin albüme sıcak bakmamasından dolayı bu albüm rafa kalkmıştı. Tarihler bin dokuz yüz doksan dördü gösterdiğinde Şebnem Ferah yavaştan popüler müzik dünyasına adım atmaya başlamış ve özellikle pop şarkılarını back vokaller yapmaya başlamıştı. Ancak bu durumun yanında Özlem Tekin de Volvox'ta çalarken Şebnem Ferah gibi kendi solo çalışmalarına ağırlık vermeye başlamıştı. O dönem kendi firmasını kuran Hakan Peker ve Zafer Peker'e back vokal yapan Özlem Tekin tıpkı Şebnem Ferah gibi popüler kültürün içine entegre olmuştu. Volvox ise sadece cover yapan bir grup haline geldiği için bu grubu devam ettirmenin de bir anlamı yoktu. Bunun farkında olan Özlem Tekin gruptan ayrılan ilk isim olmuştu ki zaten Özlem Tekin en başından beri bir solo projeye odaklıydı ve fırsatını bulduğunda gruptan ayrılacağını da söylüyordu. Özlem Tekin Volvox'tan ayrıldıktan sonra ilk albümü Kime Ne'yi çıkarmış. Ayrıca Şebnem Ferah da bu albümde kendisine bir back vokal yapmıştı. Özlem Tekin'in bu ayrılığının ardından Volvox'u biraz daha devam ettiren Şebnem Ferah bin dokuz yüz doksan beş yılında gruba son vermiş ve bin dokuz yüz doksan altı yılında kendisi de ilk albümü olan Kadın'ı çıkarmıştı. Peki siz Volvox'un bu yüzden dağıldığını biliyor muydunuz? Mutlaka duymasını istediğiniz arkadaşınıza bu videoyu gönderin. Ayrıca yeni videolar için videoyu beğenmeyi, kaydetmeyi, paylaşmayı ve beni takip etmeyi de unutmayın.